Ya baba ne yaptın ya?
Ne demek ne yaptın ya? Allah Allah, sen dua et benim tatlı dilime. Yoksa adamlar bizi kevgire çevirmişti.
Bu nasıl tatlı değil ya? Babası bir daha kızını göstermeyecek bana. Böyle anlaşma mı olur Allah aşkına? Anne sen de bir şeyler söylesene.
Ay gösteremezsin zaten oğlum. Çok kalabalıklar. Melisa ile olmaz. Ay bir bayram ziyaretine gitsen on beş gün sürer. Oh.
Bırakın da orasına ben karar vereyim bir zahmet.
Canberk. Oğlum sen bizi tembihledin. Pot kırmayın dedin. Kızı yeni tanıdınız dedin. Neredeyse gittin kendin evin iç planını verdin. Aa, bundan sonra benden bir şey beklemeyin. Git kendi başının çaresine bak.
Ben sizden bir şey beklemiyorum zaten. Babalık annelikten başka.
Nurcan, şu yaşam koçundan bir randevu al da bir an evvel gitsin bu çocuk. Bizde de bir kusur var herhalde. Çünkü bu kadar olmamış olamaz bir çocuk. Tamamen üretim hatası.
Ah Canberk ah.
Su bile haram bana. Aa.
Of of.
<laughs> Bayağı geç oldu. Ya, hanımlar da bizi senin gibi kapının önünde koymadan eve gidelim. Hadi. Hadi hayırlı akşamlar. Hadi hayırlı akşamlar.
Sadık. Sevda nerede kalıyor?
Eyvah. Kafa gitti galiba. Bizde kalıyor oğlum.
Onu biliyoruz oğlum. Hangi oda?
Niye soruyorsun?
Ya insan boşansa da karısını merak ediyor oğlum.
Merak etme, merak etme. Badegül'ün odasını verdik ona. Orada kalıyor. Güvende yani. Aklın kalmasın.
He. İyi. Gelinin odası olur.
Hadi hayırlı geceler.
Ağzına sağlık.
Sağ ol. Oğlum bırak da gidelim ya.
Hadi yeri. Yeri.
Allah Allah ya.
Aa! Çocuklar, sizin burada ne işiniz var ya?
Ee, İstanbul'da bir işimiz vardı da amca. E hazır buraya kadar gelmişken özledik sizi de görelim dedik.
Gencolar. Hoş geldiniz ya. Büyük sürpriz oldu vallahi. Çok sevindim sizi gördüğüme.
Ay çocuklar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Keşke haber verseydiniz. Ay vallahi hiç beklemiyorduk sizi. <laughs> Sürpriz oldu vallahi.
Ya ne olacak canım? Allah Allah, amcalarının evi. İstedikleri zaman gelir çocuklar değil mi? Hadi geç. Hadi gelin. Aa.
Vallahi özlemişim ha.
Eyvallah amcaoğlu. Girin, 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 girin.
Çıkartıyor mu? Yok.
Vay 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 vay. Saray yavrusu ya mübarek maşallah.
Vallahi amca saray yapmışsın ha.
Ee çocuklar, Samim, Halim nasılsınız, iyi misiniz? <laughs>
İyiyiz yenge. Hamdolsun. Sizler de afiyettesinizdir inşallah. Yenge.
Ay gerek yok evladım. Ay buyurun şöyle oturun, ayakta kalmayın. Geçin şöyle.
Geçin çocuklar, hadi hadi.
Geçin geçin, yorulmuşsunuzdur.
Hadi geçin çocuklar.
Geçin geçin. Oturun. Buyurun buyurun gelin oturun. <laughs> Aa, hoş geldiniz tekrar. <laughs> Ee.
Ee yenge? Bizim eve dört aile sığıyorduk. Buraya hayli hayli sığarız değil mi?
Aa, <laughs> ne münasebet canım. Biz de anca sığıyoruz değil mi kocacığım? <laughs>
Ee, hemen bir şeyler çıkar canımın içi. Çocuklar açtır.
Aa, tabii siz oturun burada. Ben bir şeyler hazırlayacağım, geleceğim. <laughs>